Efe, bu odanın hali ne?
Anne top.
Yeni kalemlik aldık anneciğim, hiç kullanmamışsın bile. Şu boyalarını acaba bunun içine mi koysak, ne dersin?
Şu an işim var.
Nasıl işim var? Önce onları bir dizelim.
Dışarı çıkacağız ya bugün.
Çıkmayabiliriz.
Neden?
Bilmiyorum, baban öyle dedi.
Neyse ben yine de çantamı hazırlayayım.
Çantanı mı hazırlıyorsun? Neler koyacaksın çantana? Annem bunlar ne? Brawl Stars kartları.
Eserim.
Başka? Başka ne koyacaksın? Heh, ben biliyorum. Dezenfektanın. Evet.
Doğru, çok doğru.
Attın onda. Başka?
Bunu koyacağım.
Bu ne? Spider-Man oyuncağı. Spider-Man çantasında Spider-Man oyuncak. Annem sana ne oldu böyle her yerin salatalık? Döktün mü onları?
Kronometre.
Bak. Ne anne?
Kronometre koşarsam kaç saniyede koşacağım? Hesaplayacağım.
Efe koşarsan kaç saniyede koşacağını niye kronometre? Ay. Anneciğim buna ne gerek var? Allah aşkına.
Gerek var. Koy.
Efe bence yeter bu kadar.
Hayır.
Nereye? Nereye gidiyorsun? Efe nereye? Abisi telefonu şimdilik ona ver ona. Eyvah. Ne yapıyorsun? Şarja taktı gidip. Saatini aldın mı? Saat neredeydi? Şarjı mı yok? Ha. Efe şarjı var işte. Bakayım. Ha, bayağı bitmek üzere şarjı. Evet. Bunu şarja takalım. Başka?
Bak.
Kulaklık mı? Kulaklığı da koydun. Sonra? Yetmez mi? Anneciğim.
Yeter.
Yeter değil mi? Şimdi artık kalemlerini toplayabilir miyiz? Efe?
Şunu kapatayım.
Peki gidip gitmeyeceğimiz konusunda bir fikrin var mı?
Yok, ben gidip onu da babama sorayım.
Sordun mu? Çıkmayacağız değil mi? <laughs> Demiştim ben sana değil mi?
Ama ben boşuna mı hazırladım?
Ben sana dedim boşuna çanta hazırladın diye.
Ya!
Efe.
Ya!
Anneciğim yapma böyle, üzülüyorum. Efe lütfen.
Yatacağım o zaman.
Nasıl yatacağım? Efe bir şey diyeceğim. Küsecek bir şey yok ki. Anneciğim bir bakalım mı hava nasıl kararmış? Gel bir bakalım. Ne? Grev mi yapıyorsun?
Hı hı.
Emin misin? Son kararın mı? <laughs> Hadi kalk, grev yapacak bir şey yok.
Kalkmıyorum.
Anneciğim grev yapacak bir şey yok. Hadi kalk.
Kalkmayacağım.
Belki babayı ikna edebiliriz. Ha? Ne dersin? Tamam mı?
Tamam.
Dikkat et. Gözlüğünü tak bakalım şimdi.
Aferin, gözlük çıkarılmaz sürekli gözler.
Ya çok kararmamış ki, gel.
Tamam. Geldim.
Bak.
Bakalım. Baksana kararmış bayağı Efe.
Çok kararmamış.
Anneciğim kararmış hava.
Kararmış.
Tamam, ben ikna etmeye çalışacağım babayı, tamam mı? Sen ama rica ediyorum bir bakar mısın bak. Bu saat oldu. Odan ne kadar dağınık. Topla odanı, tamam mı?
Tamam, toplayacağım.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Tamam o zaman ben de mutfağı topluyorum. İşimizi erken bitirirsek belki babayı ikna edebiliriz. Anlaştık mı?